Evet arkadaşlar, bugün ne yaptım? Yine bugün çok çıtır, dışı çıtır, içi yumuşacık, muhteşem bir börek yaptım. Ee, ıspanaklı börek yaptım. Gelin hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet değerli dostlar, sefa geldiniz, hoş geldiniz evime. Bugün ne yapıyorum? Bugün ıspanaklı börek yapacağım. Ee, videonun başında gördünüz. Şimdi hemen hamuruna geçiyoruz arkadaşlar. Ee, silme bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. altı bardak un koydum. Normal klasik bardaklarla. Ee, iki yüz milimlik bardaklarla altı bardak un koydum arkadaşlar. Bir silme kaşığı tuzumu koydum. Ee, şimdi suyumu, ılık su olacak. Suyumu koyup yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi suyumu koyuyorum. İki buçuk bardak su koydum. altı bardak un koydum. Şimdi suyumu kontrollü ekliyorum. Ee, un farklılık gösterebiliyor. Her marka farklılık gösterebiliyor. O yüzden kontrollü koyuyoruz unumuzu da suyumuzu da arkadaşlar. Ben altı bardak kullandım. Siz yedi kullanabilirsiniz. Hani o un, undan farklılık gösterdiği için beş buçuk kullanabilirsiniz. O undan una fark ediyor. Bazen kullanıyorum altı oluyor, bazen beş oluyor, bazen hamur şey oluyor. Fark ediyor o yüzden. O yüzden siz de kontrollü kontrollü ekleyin ununuzu. Şimdi bir bakacağım ben hamurumun kıvamına. Size söyleyeceğim. Artık su koymayacağım arkadaşlar. İki buçuk bardak da su koydum. altı bardak un, iki buçuk su bardağı su. Normal klasik bardaklarla. Un da aynı, su da aynı bardakla. Gayet güzel oldu hamurumun kıvamı. Şimdi yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi ben bir hamur matımı getireceğim. Onun üzerinde yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi birazcık un alıyorum. İyice hamurumu homojen bir kıvam alana kadar hamurumu yoğuruyorum. Ara ara şöyle un alıyorum elime.
Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şimdi böyle gördüğünüz gibi şimdi yoğurdum kabıma alıyorum. İçimi hazırlayana kadar hamurumu dinlendiriyorum. Şimdi içimi hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi içini hazırlıyorum. Yarım kilo maydanozumu aldım. Yıkadım. Bayağı bir e, süzgüde bir saat falan kaldı. İyice süzü, e, suyu süzüldü. Çünkü ıslak olması pek iyi olmuyor. E, şimdi ne yapıyorum bu aşamada? Kendi yine lorumuz var. E, iki yüz elli, iki yüz gram, iki yüz elli, iki yüz iki yüz elli gram civarında bir lorum var. Onu koyuyorum. E, bir tatlı kaşığı pul biberim var. Pul biberim var. E, karabiberim var. Bir yemek kaşığı tuzum var. Bir de şey koyacağım, yağ koyacağım bir miktar. iki yemek kaşığı da ayçiçek yağı koyuyorum. Bunu da koydum araları için. Şöyle kenara alalım. Şimdi bu harcımızı şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Hazır olsun. Evet, şimdi ıspanağımızı kenara alalım. Bir hamurumuza bakalım. Evet arkadaşlar, arası içinde ne koyuyorum? Arasına şöyle bir kamera yaklaştıracağım. Şöyle, evet. Kamera çekti mi bilmiyorum. Tripodda sorun yaşıyoruz. üç yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı ayçiçek yağı koydum. Şimdi bunları eriteyim arasına sürmek için. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi hamurum dinlendi. Şöyle birazcık un serpiyorum. Bezelere böleceğim hamuru. Yeriniz e, büyükse bezelerinizi büyük alabilirsiniz. Benim gibi küçükse bezelerinizi küçük alabilirsiniz. Ben biraz küçük alacağım. Evet, şimdi bezelerimi yaptım. Şöyle ve kapatıyorum. Birazcık dinlendireyim. Bir yarım saat, ne kadar vaktiniz varsa arkadaşlar dinlendirip de ben bir on beş dakika dinlendireceğim. Açmaya başlayacağım.
Hepsini aynı işlemi uyguluyoruz. Her katına yağ sürüyoruz. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yağladım. Bezelerimi açtım, yağladım. Şimdi bunun üzerinde kapatacağım. Bir on beş yirmi dakikada bunları dinlendirdikten sonra açmaya başlayacağım. Şimdi biraz evet arkadaşlar çok güzel. Bakın böyle baktığım zaman böyle güzel uzadığımı öyle biliyorum ki benim hamurum çok güzel açılıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Açmaya başlıyorum. Ben artık masanın dört kenarını dolaşacağım. Yırtılabilir, hiç problem değil. Hiç problem değil. Yırtılmaması gerekiyordu aslında ama yırtıldı ama hiç problem değil. Şöyle dediğim gibi dört köşeyi dolaşıyorum. Masanın etrafını dolaşıyorum artık. Şöyle açtık. Bakın masa görünüyor. Şöyle bir de elimi altına koyacağım. Bakın gördüğünüz gibi ben e, kameradan dolayı çok büyük almadım. Ama isterseniz siz büyük alabilirsiniz. Şöyle iyice koyacağım. Katmer gibi açıyoruz. Kenarlarda toplanmazsa şöyle şurayı şöyle katlayacağım arkadaşlar. Burayı almayacağım. Bir şey olmaz. Şöyle.
Evet, şöyle katlıya katlıya gidiyoruz. Çok da böyle örselemiyoruz çünkü çok ince zaten. Şöyle gidiyoruz. Şöyle bir kaldırayım ben. Şöyle. Ama şey yapmıyoruz böyle e, çok e, aralarını biraz açık koyuyoruz. Açık koyuyoruz ki pişince yapışmasın diye, birbirine daha çıtır olsun. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle tepsime koydum. Aynı şekilde açmaya devam edeceğim. Şurayı da alayım. Şu hamurları katmer yapacağım. Kenardan aldıklarımı da ziyan etmiyoruz. Tekrar, tekrar aynı şekil. Şu kenarını da alıyorum. Bunları biriktirip bunları katmer yapıyorum. Sonunda böyle minnacık bir katmer oluyor. Şimdi tekrar tepsimi aynı dediğim gibi buralarda şöyle koparıyorum yine. Şöyle sıkıyorum. Şöyle yapıştırmıyoruz. Yapıştır, yapıştırmayalım. Yanmaz kağıt koyuyorum ben bütün böreklerime. Şöyle. Çok aşırı arada bırakmıyoruz. Çok aşırı da kapatmıyoruz. Şöyle bırakıyoruz ki arkadaşlar suyu çıkmaz, peynir erince çıkmasın, ıspanak da çıkmasın diye şöyle koyalım.
Bakın nasıl kabardı arkadaşlar. Kabar kabar oldu. Kabar olunca çok güzel çıtır oluyor. Şöyle bunu da araya sıkıştırıyorum. Kabar kabar oldu böreğim. Şimdi arkadaşlar tepsimin birini yaptım. Ee, bir bezem, iki tane bezem kalmıştı. Şimdi ikisini bir açıyorum bezemin. İkisini bir açıyorum. Bunu da e, küçük bir tepsim var. E, borcam ona koyacağım. Dondurucuya koyacağım. E, sonra çıkartıp pişireceğim. Şimdi şöyle bir şöyle yapalım. İkisini bir açıyorum şimdi. Aslında hepsini ikisi iki iki bir aç, ikisini bir açacaktım ama yerden dolayı tek tek gösterdim. Şimdi bunun ikisini bir açıyorum. Şimdi birazcık da şurayı tekrar incelteceğim arkadaşlar. Dinlendi. Çok güzel oldu. Şimdi bunu da buzluğa kaldıracağım. Bir tepsi pişireceğim arkadaşlar. Bunu da buzluğa kaldıracağım. Sonra çıkarıp çıkardığınızda hemen e, yağını sürüp fırına sürün. Beklemeyin hani çözülmesini. Direkt fırına sürebilirsiniz. Şöyle açıyorum. Hepsini de buna koyacağım. Bu biraz da bunu bayağı bir büyük açtım. Çünkü bu göremiyorsunuz çoğunu da masadan dolayı kameradan. Şöyle üstüne kapatıyoruz. Şöyle. Bu da buzluğa gidecek. Bu da buzluk buzluk yolcusu. Arkadaşlar şöyle alalım şunu. Çok önemli bir püf noktası arkadaşlar. Şu uçları mutlaka böyle yapıyoruz. Peyniriniz eriyorsa peyniriniz çıkmıyor içinden. Şöyle koyuyoruz.
Evet. Şimdi bunu buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. Bunu buzluğa kaldıracağım. Ee, çıkardığımda hemen yağını sürüp pişireceğim. Şimdi bunu böylece buzluğa kaldırıyorum. Bakın yaptığım böreği de şöyle göstereyim. Şimdi buna yağımı süreyim. Arkadaşlar şimdi bolca tereyağımızı sürüyoruz. Börek durduğu yerde kabardı. Sanki maya varmış gibi şişti arkadaşlar. Aslında <laughs> tuzlu gördünüz zaten. Bayağı bir şişti böreğim. Şöyle bolca yağını sürüyorum. Evet arkadaşlar, böreğim artık hazır. Fırın yolcusu. yüz doksan derecede fanlıda pişireceğim ben. Biraz bekletiyorum. Şimdi bir beş dakika bekletip fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, böreğim çıktı. kırk beş dakika pişirdim. Fanlı, fanlıda kırk beş dakika pişirdim böreğim. Şu sesini duymanızı istiyorum. Çok yaklaştırmak şu. Oo, çok sıcak. Birazcık ılınsın. Sonra bir bakalım için arkadaşlar.
Tadım yapalım.
Tadım yapalım. <laughs> Şöyle alalım. Gölge olmasın. Evet arkadaşlar, şöyle benim mutfak makasım var. Orası ya Kürşat. Oo, yine de tam soğumamış ama şöyle size içini şöyle bir göstermek istiyorum. O kadar şahane oldu ki gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık. Yani o kadar güzel kabardı ki çok güzel oldu. Şunu da böyle keseceğim. Arkadaşlar gölge oluyor. Şöyle bir durayım. Görüyor musunuz? Bir de eriyen peynir koydum. Kendi peynirimiz lor peyniri ama eriyen peynir de arkadaşlar. Elimize sağlık. Hepimize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın. Halen kanalıma abone değilseniz lütfen bu videodan sonra abone olmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.